Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizinle yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Transformers The Game oynuyoruz. Hemen filmini izleyebilirsiniz Transformers'taki. Autobot olarak başlayacağız. Hemen başlamak istiyorum çünkü hiç zamanım yok. Gerçekten zamanım yok. Zaten izleyenler bilir, şu sarı demir olan elinde iyi, araba taşıyan kötü. Oyunu hem öğreteceğim size hem de oyun oynayacağız. Her bölüme bir görev sığdıracağım. En baştan söyleyeyim. Bunu geç, bu çakma. Şimdi The Subs yazıyor. Bu robotuz şimdi. W D S A ile hareket ediyor. Sol klikle gördüğünüz gibi füze, sağ klikle beşli altılı.
Bumblebee, head for the meteor landing site. No other Autobots should be on Earth right now, which means the Decepticons might have picked up your trail.
Şu şey mouse'un şöyle üste çevirdiğimizde mouse'u arabaya dönüşüyor. Shift'e bastığınızda nitro. Bir saniye arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Heh, gidelim. Şimdi şu yeşil yerlere gideceğiz. Şu haritada var o yeşil yer. Gidiyoruz. Oraları görev. Bu arada arabadayken de sol klik yaparsanız tekli, sağ klik yine aynı. Beşli onlu. Altılı yedili, altılı yedili. Buraya geldiğinizde böyle giriyorsunuz. Decepticonlara karşı şimdi görev başlıyor. Bunlara ateş işliyor.
Decepticon drones.
Biraz sonra göstereceğim.
They must be stopped.
Hani E ile böyle şey yapıyorsunuz. E, bunda E kullanın çünkü E her türlü daha güçlü. Kalkan yapıyorlar çünkü bazı Decepticonlar. Bazı değil. Bunlar olmayınca sürekli kalkan yapıyorlar. Şimdi uh, Shift ile kalkan, zıplayıp E'ye bastığınızda böyle şey çıkıyor. Adam yere düşüyor. Siz bunu Q ile kaldırıp atabiliyorsunuz her şeyi. Mesela ağacı Q ile alıp atıyoruz. Şimdi bunu geçelim. Şimdi meteorlar düşüyor.
Destroy all of the Decepticon drones.
Decepticonlar geliyor. Şunları ben patlatacağım. Tamam, artık siz takın. Gördüğünüz gibi şu maviye işlemiyor. Lan bir durun. Bakın kalkan yaptı. O size genellikle saldırmıyor. Böyle eşya alıp eşya fırlatıyor. Genellikle.
Şimdi burayı bitirelim. Şuradan da gelecekler. Ya ben hem iyiyim hem de şeyim. Ne eş. Oh, yine vurdular. Oh, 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 oh. Öldürmesek atacaktı onu.
Looks like more on the way down.
Şimdi araba. Optimus orada bir şeyler diyor.
Here they come.
Onu fark etmedim mi diyenler için fark ettim tabii ki de. Ama ben oyunun seslerini kapattım. Çünkü benim sesimden fazla çıkıyor oyunlar, oyunun sesi. Neyse üç dakika geçmiş. Sanırım burada video başlayalı. Şimdi ah bir tane de şu var. Şak. Her şeyi düşünce kaldırabiliyorsunuz ama yetişmeniz gerek. Benim gibi yaparsanız sen bana nasıl atıyorsan ben de sana ah yetiştim mesela. Küre alıp atalım. Boom. Öldü. Diğeri var mı?
Destroy all of the Decepticon drones.
Bir de oradan geliyor lan. O kim lan? Uf, önden arkadan geliyorlar hem de. Dur, dur, dur. Sen ne döndürüyorsun? Bana mı döndün sen az önce? Ee, altı değil. Çok demiş. Bam bam. Oh. Böyle arada size vuruyor. Böyle öldürüyor. Oha. Görevimiz bitti bu arada. Bölümün de sonuna geldik. Size cam chapter complete diyor. Göreviniz bitti demek. Şimdi kaydedecek yer arayacaksınız. Enter. Burası çok geliştirdiğim Autobot. İkincisi Decepticon. Üçüncüyü kullanmıyorum. Üçüncü videolar için genellikle. O kadardı arkadaşlar.
Get to the residence of Sam Witwicky.
Videomuz bu kadardı.
If he has this artifact, then we need to reach him before the Decepticons do.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.